Hocam bu avuçtaki çizgilere bakıp yani çizgi analizi, isim analizi ve benzeri işlerle uğraşmak sakıncalı mı?
Sakıncalı. Böyle işlerle işimiz yok. Yıldızlara bakıp yarını tahmin etmek bilmem. Senin işte gelecek ayda şöyle olacak falan değişik şeylerdir bunlar. Doğru bile olsa ki doğru olduğunu, doğru söylenenleri şey yapmıyorum söyleyebileceklerini. Doğru bile olsa böyle bir yol takip etmeyi Efendimiz bize söylemedi. Söylemediyse orada hayır yoktur. Bunu bilmek lazım yani.
Mala yanidir yani.
Mala yanidir, faydasızdır. Sonra size şunu söyleyeyim, yani kaderin yükünü kaldıramazsınız arkadaş. Çoğu evliyalara yani kaderin perdesi açılmış, Allah'tan tekrar kapatmasını istemişler. Kapatmasını işte gelecekte neler olacak, millet ne yapıyor? Yaşayamazsın ki böyle yani. Bazı perdelerin inmesi senin için berekettir ya, rahmettir. Yani saçma sapan şeyler çıkıyor. Yok eldir, yok kağıttır, yok bilmem nedir, yok tahmindir. Hepsi haramdır. İnanmak dinden eder insanı. Fal bakıyorlar. Yani bunları basit görüyorlar. Bunu iş haline getiriyorlar. Yok taşlardır, yok bilmem nelerdir vesairedir. Onlara bakacak, orada taş ne dedi? Taş ne dedi? Ya ne manyak adamsın. Senin Mekkeli müşrikten ne farkın kaldı o zaman? Puta tapan. Taş ne dediye bakıyorsan. Allah ve Resul ne dediye bak, her şey gül gülistan olsun. Taş ne dedi acaba? Senin taş ne diyor? Diyor, tamam mı? Ona göre söyleyecekmiş müşterisine, para alacak oradan. O aldığın para haram. O söylediğin söz haram. O müşteri ona inandıysa kafir oldu. Sen inandıysan sen de kafir oldun zaten. İş bu kadar tehlikeli. Kalkıp buradan yola çıkıyorlar, kolay para kazanıyor. Yani zaten her şey haram olmuş. TikTok açıyor, açıyor burasını. Tamam mı? Hop 50 bin lira kazandım. Geçen gördüm ne? Değil mi?
Evet.
Karısıyla birlikte yatakta ahmak herif. Yatakta çekiyor kendisini. Bağırıyor bağırıyor bir şeyler de söylüyor. Ne dedi de anlamadım gerçi de. Ne oldu diyor, 60 bin lira kazandım diyor. Bir de şey röportaj yapıyorlar. Yani sen hanımınla yatak odanı niye çekiyorsun falan. Ne diyor biliyor musun? İşte başkaları benim kazandığım parayı çekemedi. Düştüğü arsızlık, hayasızlık hiç alakası yok zaten yani. Şimdi devletimiz de bugünlerde ne yaptı? Bugünlerde dediğim 6 ay oldu belki. Faiz yiyin, faiz yiyin. Koyun parayı, ben size faiz vereyim. Şimdi devlet faiz yiyin diyor. Sosyal medya rezilliğe para yağdırıyor. Haramla yetişen bir sürü insanlık. Her yer deprem, bilmem sel. Akıllanan da yok. Akıllanan da yok. Biz diyoruz ki felaketler kapıdadır. Nereden çıktı diyoruz. Allah'ın nizam bellidir arkadaş. Sünnetullah bellidir. Batıla daldın mı, hakkı inkar ettin mi bela üzerine düşer. Batıla dalınmış mı? Dalınmış. Harama dalınmış mı? Dalınmış. Bir de kalkıyor yok dizi yapıyor, İslam'a saldıran diziler. İslam'ın aleyhinde konuşulanlar, şunlar bunlar. Bela yakın, çok yakın geliyor.
Dört koldan çağrılıyor aslında hocam.
Evet. Biz çağırıyoruz yani. Evet. Hani ayeti kerimelere bakın. فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ diyor Allah-u Teala hep. Elinizle yaptığınızın cezasını çekiyorsunuz. Hepiniz gidiyorsunuz 5 vakit namazlı adamlardır. Hepsi faizde parası. Devlet fazla faiz veriyor diye faizde hepsi parası. Yiyor onu yani. Demiyor ulan haramdır bu ya. Yok. Haramı ye. Öteki yaşlı teyzeler gördüm ya. Aman Allah'ım ya. TikTok'ta oynatıyorlar. Yaşlı teyze 80 yaşında belki. Torunu tabii onu birkaç kere oynatmış herhalde. Çok seyredilmiş, para kazanmış ya. Teyze de alışmış, oynuyor devamlı. Böyle şeyler, böyle acayip işler. Düzensiz, devrik. Yani devletimiz diyor ki ya biz 4.5G'yi getirdik. Getirdin ama kontrollü getirmedin ki. Yani interneti getiriyorsun ama kontrolü yok internetin. İnternette iyilikten çok kötülük var ya. Ahlaktan çok ahlaksızlık var. Ardan çok arsızlık, hayadan çok hayasızlık. 4.5G'yi getirdin ne oldu? Hayasızlığı daha çabuk yaydık. Bu oldu yani. Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Amin.
Şimdi <laughs> şey söylüyorlar, onu da inkar ediyorlardı. Biz Şeyh Nazım Hazretleri Kuddise Ruhul Ali Mehdi Aleyhisselam bir tekbir çeker, <laughs> bütün elektrik durur. Olur mu öyle şey canım, nerede tekbir çekecekmiş falan. Duydunuz mu siz, bir dalga geçiyorlar. Duydunuz mu sen hocam diye böyle dalga geçiyorlardı. O zaman da onlara dedi ki bakın bu bilgiyi Avrupalı bile almış. Almış ki filmlerinde böyle filmler yapıyorlar. Birden elektriğin gittiği filmler yapıyorlar. Onlar bile kabul etmiş, siz inkar ediyorsunuz. Şimdi ne oldu? Güneşten bir parça patlama durumu var. Patlarsa bilmem ne olursa elektriğin gitme durumu var.
Patlamış geçen.
Her şey makul şimdi. Ha, öyleyse gidebilir. Neden? <laughs> Bilim adamları dedi çünkü. <laughs> Yani elektrikler giderse öyle bir zamana, yani şimdi şöyle bir daha önce de anlattık yani bundan 10 sene önce, 15 sene önce biz bu sohbetleri anlatıyorduk. O zaman tabii elektrik giderse adam öyle düşünüyordu. O elektrik giderse bütün her şey duracak. Hayat duracak. Keyfimiz gidecek. Rahatımız bozulacak diye bakıyordu herkes. Oradaki hikmeti tam idrak edemiyordu. Ama şimdi geldik 2023'e. Elektrik demek ne demek? İnternet demek. İnternet demek bütün pisliğin yığınla aktığı yer demek. Yani Mehdi Aleyhisselam tekbir alması o ahlaksızlık, hayasızlık yığınının %90'ını bir anda kesecek.
Yok evet.
Televizyon diyorsun. Tamamen yalan haber kaynağı. Başlık atıyorlar. Yani sırf dikkat çeksin diye yalan yalan başlıklar. Yani bizim taraf da aynı ha. Kassam Tugayları kazandı. Öyle bir başlık atıyor ki tamam İsrail bitti diyorsun yani. <laughs> Açıyorsun videoyu. İki tane bomba atmışlar. Bu. Öteki taraf öyle, beri taraf öyle. O gidiyor haberciyi satın alıyor, benim istediğim gibi haber yap diyor. Bütün dünya sistem böyle ya. Sırf yalan üzerine kurulu yani. Ödül veriliyor, ödül verilirken hep yalan.
Onun tarafında kim olursa, onun davetlerine en çok kim katıldıysa tamam, orası ona ödül veriyor. Yoksa başarılı olması ikinci planda kalıyor yani adamın. Bunun gibi tamamen <laughs> Şeyh Nazım Hazretleri'nin dediği bir tabir çok güzel. Zibil kabilinden derdi. Zibil bu insanlar. Bunların 7'de 6'sı gidecek derdi. Hocam niye öyle söylüyorsun? Yani ölsün bu insanlar. فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِهِمْ diyor. Ayet diyor. Ben demiyorum, Allah diyor. Herkes belayı kendi eliyle yaptığından ötürü görür. Ayet bu. Sana bugün biz diyoruz ki faiz haramdır, yeme. Koşa koşa gidiyorsun, ne beni duyuyorsun ne başkasını. Ne Allah ne kitap. Ne Kur'an ne hadis. Duymuyorsun, orada yiyorsun. Ötekine diyorsun oranı buranı açıp da para kazanıyorsun, hepsi haram. Ne seni duyuyor, ne kitabı duyuyor, ne hadis-i şerifi duyuyor. Öteki gidiyor <laughs> fal bakıyor, oradan para kazanıyor. Öteki gidiyor milletin orasına burasına kirpik takar, bilmem ne takar. Haramdır, o da seni duymuyor. Öteki estetik yapar, öteki her tarafını gerdirir, çocuğun sünnet derisini alır yüzüne takar, bilmem ne yapar, dudağına takar. Haramdır diyorsun, yasaktır diyorsun, hiçbirisi duymuyor. En sonu bunun neyin geliyor? Bunları yapanın Allah belasını verir diyorsun. Yine seni duymuyor. Sonra geliyor bela, herkes belasını buluyor. Kim üzülüyor? Emin olun yine de bunları uyaranlar üzülüyor. Hani Salih Aleyhisselam döndü kavmine dedi ki فَكَيْفَ آسَ عَلَى قَوْمِ yahu küfrettiniz, dinlemediniz, öldünüz. İçi yine üzgün. Yani kendine şöyle söylüyor. Ya nasıl üzüleyim size? Kafirsiniz siz. Ama üzülüyor işte yani. İnsanoğlu bu durumda maalesef. Yani oyunlar, oyunlar, oyunlar bitmiyor. Devam ediyor, gidiyor. Doğruyu söyleyenlerin sözü kesiliyor, sesi kısılıyor, mikrofonu kapatılıyor. YouTube'u da şeyidir. Bak düşün yani. Elon Musk Twitter'ın sahibi, onun bile üzerine gittiler. O bile Filistin haberlerini keseceğim dedi.
Evet.
Ta İsrail'e bırak. Düşünün yani, bunları görün. YouTube. Zaten onların yani. Yaptığın haberlerden seni kesiyor. Bildirimini göndermiyor. Kaç? 128 bin abonen var. Ya 128 bin abonenden canlı yayın başladığında en az 1000 kişi başlaması lazım. 50 kişi, 60 kişi. Neden? Çünkü gitmiyor kimseye bildirim. Video yayınlıyorsun, kimseye gitmiyor bildirim. Görmüyor. Kaç tane var? Açıyorsun videoyu, orada 3 tane yorum yazıyor. Basıyorsun 30 tane yorum var aslında. YouTube 13 gösteriyor. Bunun gibi bir sürü oyunlar ama komik olan ne biliyor musunuz? Bunlar bizim umurumuzda değil. Çok izlenmişiz, çok izlenmemişiz. Neticede her şey Allah'tan. Bizim zaten yaptığımız sohbette, dersimizde, vazifemizde YouTube olsa da var, olmasa da var zaten. Ama mesele o ki bütün dünya kütle ve kitle şeklinde bu Siyon yönetiminin altında esir ya. Yani orada dine düşman olan, senin devletine düşman olanın videosunu çok çıkartıyor yukarıya ya. Sen de gidip onu izliyorsun. Bizzat onun kölesisin. Kitlemiş senin aklını yani. Televizyona çıkartıyor saçma sapan kişileri. Ben takip etmiyorum diyorsun ama izliyorsun onların hepsini. Hepsinin haberin var. Yani takip etmiyorum derken sana bunları öğretiyor. Takip etsen ne olacak bir de düşün yani. Sen onu izlerken, haberde çıkarken başka tarafa basamıyorsun.
Veyahut da o haberi seyretmeyeyim de diyemiyorsun. Bu şekilde esaret altına almış seni. Boş işlerle uğraş, saçma sapan şeylerle uğraş, doğruya gelme, zikire gelme, Allah'a gelme. Bak geçen sohbetimizde ne güzel bir şey nakletti değil mi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri? İnsan üns kökenindendir diyor. Üns. Niye insana bu isim kondu? Çünkü Allah'la ünsiyet edebilecek tek varlıktır.
Tek varlık, evet.
O zaman ne kadar ünsün varsa o kadar insansın dedirtti Şeyh Efendi bize o gün yani. Ne kadar ünsün var Allah'la düşün bakalım. Haberleri seyrettiğin kadar, televizyona baktığın kadar, telefona baktığın kadar Allah ile olabiliyor musun? Hesap et. Olamıyorsun, olamadığın için şeytanın o denli kölesisin yani. Allah'ın kölesi misin, şeytanın kölesi misin? Bak buradan ölç. Yaptığın işlerde niyetlerin Allah olanları hesap et. Saatini ölç. Allah için olmayanları ölç. Ona göre bak ne kadar şeytanın kölesisin, ne kadar Allah'ın kölesisin. Ne kadar şeytanın esaretindesin, ne kadar Allah'ın kulluğundasın. Hepsi ortada yani. Maalesef bugün çoğu insanımız bu dengeyi kaybetmiş durumda. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu.